Ne haber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum. Arkadaşım Jane'in doğum gününü kutlamaya gideceğiz. Hadi o zaman bir araba seçip binelim ona. Hmm, acaba hangi? Size bineceğiz? He, bence şuna binmeliyiz. Tam da araba kalkıyordu ha. E, şoför istikamet nereye? İstikamet doğum. Doğum gününün evine evladım. Uy, e, şoför. Şoför yok. Kim konuştu o zaman? Ben konuştum. He, kim konuştu? Her, her sesiniz de birbirinize benziyor yahu. Üf. Neyse o sırada da biz doğum gününe gidiyoruz. Olacaklardan da haberimiz yok arkadaşlar burada. Selam çocuklar. Büyük annemin evine gelebildiğiniz için çok mutluyum. Hepinizle tanışmak bir zevk diyor büyük annemiz de. Doğum günü için her şeyi ayarlamayı yeni bitirdik. <coughs> Sadece keki pişirmeyi bitirmeliyim. Ama evinizdeymiş gibi hissedin diyor. Eve gidin diyor. Hemen eve gidelim. Ufu, çok heyecanlıyım. Ne haber Jerry? Bugün doğum günümüz, doğum gününe davetliyim. Iy, kez benim can dostum benim. Iy, sana sarılmak istiyorum. Vay be, bu arada onun dışında evde harikaymış ha. Iy, burası çok dağınık. Uy, müzik de güzel. Büyük anne de burada keki pişiriyor. Onun dışında evde çok güzelmiş. Ee, üst kata da bakamıyoruz. Ee, bu kasada ne böyle? Ha, banka kasası. Yoksa bu ya banka mı? Uy, bankası bir tane birkaç para çalıp gider buralardan. Hayır, gerçi hırsızlık yapmaya da ne gerek var? Şimdi sen ne yapıyorsun burada? Ee, buzdolabından bir şeye bakıyorsun dostum. Neye bakıyorsun Zeri ya? Hiçbir şey yok. Neyse boş, boş ver dostum. Burada buzdolabına bakarak dans ediyorum. Dans mı ediyorsun? Evet, nasıl dans ediyorum? Çok güzel dans ediyorum değil mi? Hay Allah'ım Jerry. Niye öyle dedi dostum? Ee, bir şey yok, sadece şakasını öyle dedim. Çok güzel dans ediyordun. Ee, teşekkür ederim dostum. Hadi görüşürüz Jerry. Ee, Allah'ım ya. Aa, dombiş kedicik. Zısma domgülü, şişma dombili. Gerçi az önce domgili mi dedim ben? Aa, harbiden domgili dedim. Aa, konuşmayı mı unuttum? Küçük çocuk gibi davran bir kez. Gerçi burada da küçük çocuk. Çocuğuz biz. Emin değilim. Belki de bir hediye. Gerçi hediye olmasına ne gerek var? Bu sadece kitli. Ee, Jerry duymuyor değil mi? Hayır, Jerry geldi.
Ay, her şey yolunda mı? Evet yolunda dostum. Sen hiç merak etme. Harika bir parti. Birazcık da televizyon izlesek acaba. Kumanda. Jerry, televizyon tuşunu nereden açıyoruz? Televizyon nereden açıyoruz? Ee, şu kumandada bir, bir tuşuna basıyorsun dostum. Sağ ol Jerry. Ee, Jerry, belgeseller kaçıncı kanalda? onuncu kanalda dostum. Aa, hemen masaya oturduk. Uy, kurabiye. Kurabiye. Vay canına, bu harika. Evet bildiğin amma da harika ya, var ya. Uuu, öyle böyle değil. Tıt tıt tıt. Parti de çok güzelmiş. Büyük anne geldi. Teşekkür ederim. Hepinizin zevk almasına çok sevindim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ay, ay, ay. Ya. Oo. Tanrım, herhangi bir şeye alerjim mi var? Yağ fıstığına alerjim var. Sanırım çikolata parçasıyla karıştırdım. Ee, kısa bir şeyden sonra devam ediyoruz. Ee, çantamı, şimdi çantamızı bulmak gerekiyor. Benim çantamı araya bakalım. Neredeymiş benim çantam? Burada mıymış benim çantam? Ya abicim kör müsünüz dersiniz? Kendi çantamı da bile kendim buluyorum. Onu düşünün yani. Çantamı bulduğunuz için teşekkürler. Ha, bir şey değil diyoruz biz de. Sorun değil. Misafirlerin başına bir şey gelmesini veya kötü bir şey olmasını istemedim. Arkadaşlarımla bir yere her gittiğimde birisinin her zaman alerjisi olduğunu düşünüyordum. Peki partiyi başlatmadan önce başka bir alerjisi revolusyonumuz olmasın diye partiyi erkenden başlatıyorum. Kulağa hoş geliyormuş. Büyük anne senin için evi temizlemeye yardımcı olacağız. Evet, bir yardımcı olacağız. Çizde bir şey yazıp duruyorlar. Ee, teşekkürler. Bu kadar da şeye gerek yoktu diyor. Burada tek erkek var. Dört tane de kız var ya. Her Jenny'yi de sayarsak iki erkek oluyor. Şöyle şöyle şuraları da topladık ve şöyle şurayı da toplayalım. Şuraya da şurayı da. Evet, tam kıvamında olacak. Şöyle şöyle. Sonra şöyle. Sonra şöyle. Tamam, burayı da temizledik. Ha, azıcık koltuğa oturup da soluklanalım. Da çalıştık. Olamaz, üst katta da çalışma yerleri var. Büyük anne orayı temizliyor. Bakınsanıza gidemediğimize göre. Oradaki dartlar yok olmadığına göre orayı temizliyordur.
Büyük anne geri döndüğünde mi? Jerry televizyon e, ama büyük anne üst katta. Hadi birazcık televizyon izleyelim. Evet ya, televizyon izleyelim. Amma da yorulduk. Amma da çalıştık yani. Birazcık televizyon izlemek bize hak, et, hak vermiyor demektir. Evet, oturduk.
Oh my golly gosh goodness. That aquarium looks so amazing and full of wacky events. I wish I could go in there.
Gerçi bu çizgi filmler de amma saçma oluyor ya.
Hi, my name is Susan. Of course you can go into the aquarium, it's completely free.
Genelde gerçek hayattaki çizgi filmler öyle değil ama. Adam gökyüzünden düştü.
Did somebody say free?
Completely free. You can feed fishes, find secrets, see amazing creatures and so much more.
Evet, biz üç arkadaşız ve biz her zaman her maceraya atılırız.
Holy cow, that sounds amazing.
Biz böyle birileriyiz dostum.
I can't imagine there'd be anything threatening to kill me in there.
Siz de mi öyle birisiniz yoksa? Akvaryum Story.
Right?
Akvaryum Stadyumu. Bu, wow, ürkütücü görünüyor. Evet, katılıyorum. Ben de katılıyorum. Saat bakalım. Evet, saat dokuz olmuş. Yatmaya gitmeliyiz. Aynen, bence de yatmaya gidelim ya. Allah Allah. O kadar şeymişiz madem. Birazcık da dinlenelim yani. E, parti son buldu. Artık yarın devam etmeliyiz diyor. Aa, Jerry'yi takip et. Bir de böyle neden uzaylı müziği verdiniz ya? Böyle daha mantıklı bir müzik bulamadınız mı acaba? Vay be, Jerry odan çok havalıymış. Katılıyorum, çok şey var. Eğer isterseniz gezi, odayı gezebilirsiniz. Televizyon var burada. Dağınıklık içinde... Aa, basketbol topu. Verin bakalım, abinizden öğreneceksiniz oynamayı. Hadi aldım bakalım. Dağlara taşlara attım. Top amma da döndü ha. Aldım topu elime. Abinizden öğreneceksiniz böyle işleri yahu. Ee, şöyle şuraya basket atalım. Atamadım. Birazcık da çocukları şey çalarak. Aa, aman Allah'ım, şey mi var? Oh, birazcık şöyle şurada oturup kitap okuyup bir de taraftan da televizyon seyretmek daha mantıklı olmaz mıydı? Jerry, kitap, odanda kitaplık var mı? Gerçi yok ki, ben niye sordum ki? Oh, ama da yorulduk. Neyse, boş verin, uyuyalım artık. Ah, uyku saati de geçmeye de başladı. Oy. Ay, hepinize iyi geceler. İyi geceler Jerry. Sana da iyi geceler. Ay, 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 ay.
Ay, dışarıda da yağmur başlamış. Ee, çocuklar siz de bir şey duydunuz mu? Neyi? Ben bir şey duymadım. Allah, bunu duydum işte. Vay, cam kırıldı. Her şey yolunda mı? Nasıl yolunda olsun Jerry? Camlar kırıldı. Az önce bir cam kırıldı. Sanırım büyük annem geri dönüyordu diyor. Geri dönmek mi? Bence kontrol etmeliyiz de etmemeliyiz de. Hey, bence yardım edelim ya. Gidip bakalım bence de, değil mi? Evet arkadaşlar, siz ne diyorsunuz? Ben bakalım diyorum. Jerry'yi takip edelim bakalım. Jerry! Jerry! Jerry duyuyor musun beni? Jerry! Jerry! Çocuğun kulakları sağır olmuş. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Hadi yukarı çıkalım. De. Büyük anne uykuda yürüyor. Yani uyur gezer. Yani ne demek istiyorsun diyor. Allah. Merdivenlerden aşağı indi az önce. Büyük anne sen uyur gezer misin? Büyük anne. Büyük anne uyan. Lan uyan uyan. Uyan diyorum. Lan büyük anne. Büyük anne uyan diyorum sana. Ne yapıyorsun? Geri dön. Büyük anne uyan artık. Uyan artık. Sanırım büyük anne yataklarımıza geri dönmeliyiz diyor. Büyük anne. Babaanneciğim. Canım ciğerim nereye gidiyorsun? Dur beni bekle. Ben de ne yapalım hızlı koşuyor. Ah. Oğlum merdaneyle kafama niye vuruyorsun? Ana harbiden uykusunda gezer olmuş kadın. Arkaya da geri müziğini vermişler. Tam olmuş ya. Büyük anne benim yaşımda geliyor. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut tut tut. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Ha büyük anne yukarı geliyor. Ay. Odalarımıza geri geçtik. Neden her odada böyle büyük anne her odada gezip duruyor?
Ay. Takip etmeye gerek yok ki. Jenny zaten. Ya bunu tekrar yaparsa? He, tekrar yapabilir bak. Büyük anne böyle yaptıysa bir daha tekrar yapar. Bu kesin. Durduramayız kadını. O zaman hadi aşağı inelim diyor da e, aşağı inmenin pek iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Jenny'i takip edelim diyor. Bakalım. Granny'nin odasını, yani büyük annenin odasını tahtalarla kapat diyor. Tahtalarla kapat. Tahta nerede? Tahta işte. Ya. Tahtalar buradaymış. İşte tahtaları koymaya gideceğiz. Buradan büyük annenin kapısını kilitleyeceğiz. Bir daha da odasından çıkmaz artık. Çıkmadan önce bir milyon kere düşünse iyi olur. Ha, bu arada arkadaşlar bir hastayım, geçmiş olsun bakıyorum. Bir de hastanemlerde doğum günü partisine katıldım valla. Jerry sen neden her işi yapıyorsun? Tembel teneke misin? Tembel teneke mi? Ben kavanoz tenekesi miyim? Hayır dostum, kavanoz teneke, tenekesi olmanla alaka. Salça kavan, salça tenekesi sen. Eheho. Berat daha yine şakalar. E dostum ne diyorsun ya? Yine ben sadece atarım şaka yapıyordum dostum. Hadi bay bay. Evet. Ne durumda bakalım, her şey yolunda mı? Odasında değiller. Oğlum sadece kapıyla tahtayı ben mi kapatmışım? Pardon, tahtayla kapıyı ben mi kapatmışım ya? Sadece tek işi de siz ne duruyorsunuz böyle burada ya yana? Aman. Siz ne bilmiyorsunuz? Bilmiyorsunuzdur canım ya. Allah Allah. Granny'nin odası tahtalarla kapatın diyor. Bunları tahtayla kapatacağı yok ki. Ha, bir tane kız da oyundan çıktı. Ala burada bir tahta daha varmış. Bak bir tane tahta buldum. Hadi bakalım geçelim buradan, gidelim buradan. Şunu taktık. Bunu da taktık. Gerçi hayır demeye de gelmemiş ki, kız oyundan çıktı.
Tüt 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 tüt. Başka nerede tahta var? Başka nerede tahta var? Oha, hey. Kedicik de burada uykusunda. Piş diye. Başka şey var mı ya? Nerede bakalım? Hehe. Ey. Tahta. Tahta tahta ses ver. Benden daha yakışıklısı var mı bu dünyada? Yok bakalım. Ha yok bakalım. Hadi. Jerry nereye gidiyorsun? Jerry de kulakla sağır olmuş arkadaşlar. Ha, odaymış. Umarım bir daha büyük anne böyle şeyler yapmaz. Üzgünüm çocuklar. Kimsenin yaralanmasını veya korkmasını istemedim. Sorun yok. Kaçmanın yolunu bulabilir miyiz? Bu olabilir mi? Ee, kapıda yürüyerek kaçabilir miyiz ki diyor. Hayır bence bu, pardon evet bence bunu yapmalıyız. Şey e, bunu yapamayız. Neden? Neden olmasın? Evet bence de neden olmasın. Kaçalım gidelim buralardan, bir daha da gelmeyelim. Büyük anne her gece ev alarmını açıyor. Bu ev alarmını at, ko, el koymanın bir yol, yolu yok mu? Kodu bulmak için kilitli sandığı açabilmek gerek. Peki o kilitli sandığın içinde ne var? Oo, kutuyu açabilir miyiz? Ne olmuş? Ne demek ne olmuş? Bu bence anahtar bir yerde saklayın. Büyük annenin odasında olabilir. Sanırım büyük annenin odasında bir anahtar var. Sanırım onu da açabiliriz. Ben de seviniyorum. Alarmı açmayacak başka bir çıkış olabilir. Bunun başka yolu yok. Ee, biz böyle bulmazsak anahtar nerede olacak? Ya cam kırılmaz dedim. Yine yapmaz dedim. Büyük anne gene yaptı ya. Sanırım büyük anne yeni uyandı. Çıkıp bakacağım. Açın kapıyı. Hayır şimdi ne yapacağız? Ben anlamam. Ne yapacağız? Yapacaksak yaparız artık bir şeyler. Açın da kapıyı, buradan gideyim ben. Ee, dışarıda ne oluyor? Olamaz, büyük annesi olunca yine çok kızacak. İyi olacak diyor. Nasıl iyi olsun kızım? Bizim bir an önce böyle anahtarı bulmazsak böyle büyük annenin şeyleri uzayıp gidecek arkadaş. Hayır Jerry dur. Jerry sakın kapıyı açayım da deme. Jerry. Jerry nereye gidiyorsun? Jerry kapıyı açma. Merak etmeyin çocuklar. Sadece bir şey olursa diye sakladım. Sakladım. Dikkat et Jerry.
Aha. Allah! Aa, büyük anneyi içeri aldı. Hayır, biz şimdi ne yapacağız? Jerry'siz bu evi nasıl şey yapacağız? Sanırım yapacak bir şeyimiz yok. Biz de kapıyı açıp gidelim artık hadi. Hayır. Neden hayır abicim? Sadece Jerry bunu sorulduğumuzda Jerry kabul edebilir. O zaman ne duruyoruz hadi. Grand büyük annenin odasına girin. Büyük anne onu odasına götürdüğünü gördük evet. Ama burada, burada değil. Sanırım bir yerde bir not görmüştüm. Oradan bunu anlatabiliyordu. Bir anahtar. Hey bakın bir anahtar buldum diyor. Yoksa bu anahtar bizi o kilitli kutuyu mu açıyor? Hadi o zaman anahtarı alalım ve açalım kapıyı. Ee, bence dikkatli olmalıyız. O anahtarı oraya açabildiğini bilmiyoruz. Ama ben anlamam ama gelin açmaya hadi. Hadi gelin açmaya çocuklar. Acaba oradan ne çıkacak? Biliyordum bir anahtar. Ben de bir anahtarın içinde yoksa bu bodrum katını mı açıyor? Allah! Hemen anahtarı al. O anahtarı da ben aldım. Kırdım kitle. Aa, bakın çok ürkütücü diyor. Sesini açayım biraz. Buraya girmekten başka çaremiz yok. Vallahi yok yani. Yok da yok. Ha. Hı? Jerry sonunda seni bulduk. Dostum nerelerdeydi? Büyük anne seni nasıl buraya getirdi? En son odasına götürdüğünü gördük. Sen iyi misin? Ben de o sırada şuraları falan inceleyeyim. Benim için endişelenmeyin. Asıl olan siz olmalı. Siz iyi misiniz? Evet Jerry biz iyiyiz ama asıl sen iyi misin? Hayır büyük anne genellikle burayı kilitli bırakır. Sen burayı nasıl açtın? Kilitli, kilitli kutunun içinde bir tane şey vardı. Ondan kolay oldu. Anahtarı onun içinde mi saklıyordu diyor. Yanlış anlama. Sadece o odasında bir anahtar varmış, öyle bulduk. Artık bunun iyi bir fikir olup olmadığını bilmiyorum. Neden olmasın? Aynen bence de neden olmasın ya.
Şey oldu, çoktan kızdırdık ve sanki her şeyi berbat ediyormuşum gibi hissediyorum. Büyük anne zaten uykusunda yürüyor. Yani uyur gezer olduğu katladık. Artık o kilitli kapıyı açmamız da mümkün değil. Geri de dönemeyiz. Burada sanırım artık mahsur kaldık. Öyle derim, öyle deme Jerry. Sen buradan kaçmadan mutlaka bir yolu vardır. Gerçi buradan kaçmanın bir yolu olduğunu çok sanmıyorum. Kalacak mısın, gidecek misin? Ben gideceğim buralardan, bir daha da gelmem. Evet, sen Grandma ile birlikte kalabilirsin. Ee, kız dikkatli olmalı. Ee, tam çeviremedim az önceki şeyi. Büyük anne şaşkına dönecek. Hayır, bunu asla yapamayız diyor. Jerry sen iyi misin? Sanırım geçmiş, sanırım şimdiki zamanla şeyi karıştırıyor. Sanırım kontrolümü kaybettim. Bırak çıksınlar buradan. Bence kapıyı, anahtarı bulup kapıyı açıp buradan gitmeliyiz. Ha ha ha, iyi fikir. Hayır, bana yardım edin ilk önce. Tamam, sana yardım edeceğiz de sana nasıl yardım edeceğiz? Parkur anahtarını buldu. Ha, parkur anahtarı işte burada. Anahtarı bulduk, anahtarı bulduk. Tamam çocuklar, anahtar bulunduğuna da göre. Hadi o zaman kapıyı açmaya. Kırdım kilidi. Hı? Ana. Vay be. Hayret. Bu nasıl bir parkur böyle? Burası da neresi böyle diyor. Kim bu evin içine böyle bir parkur yapar ki? Demek burasının kilitli olduğunu şimdi anladım. Büyük anne ilk sanırım karşıya geçmeliyiz diyor. Ee, ama bunu yapmak için ilk öncelikle kapalı kapıyı açmamız gerekiyor oradaki. Ay, o bu oyun amma da çılgınmış ha. Bunu bence bu seri, bu oyunun ikinci devamı gelir. Evet, peki nasıl yapacağız bunu diyorum ben. Siz bakalım buradan gideceğinizi mi sanıyorsunuz? Bir de bu parkur kolay mı? Jerry sen neden bunlara karışıyorsun? Sana böyle işlere karışmamanı söylemiştim. Oo, sanırım iyi bir fikir geldi aklıma. Fikrini de bize söyle. Ee, Bence biz parkuru bitirmeliyiz. Hadi o zaman. Hadi yapalım. Hadi. Parkuru bitirmek için bize süre verecek. Ve ben de yakalandım. Ve hemen lobiye de geri dönelim. Zira orada da parkur geçti. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna gelmiş olduk. O parkurlu kısmını olduğunu göreceğiz. Sağdan sol, soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.